Ana Baba Okulu.
Değerli dinleyenler, Memleket Treni yolculuğumuz devam ediyor. Ana Baba Okulu köşemize hoş geldiniz. Çocuk ve ergen psikiyatristi Doçent Doktor Sayın Semih Erden'i ağırlıyoruz. Stüdyomuzda Semih Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İki haftalık bir e, ara vermiş olduk Ana Baba Okulu köşemize ama sanmayın ki uzun bir ara vereceğiz.
Hı hı.
Devam edeceğiz efendim. Çok güzel konular seçiyoruz sizin için. Bugün okul rehberlik çalışmalarını konuşacağız. Ee, önemli bir konu ama birazcık zannediyorum e, arka planda mı kalıyor hocam? İhmal mi ediliyor?
Evet, aslında yani hani baktığımız zaman okulları, hani çocuklarımız için okul ararken eğitim, öğretim, işte güvenlikleri, bakımları e, ya da işte e, onların rahat edebilecekleri ve iyi bir şekilde gelişebilecekleri ortamları ararken aslında hani birçok imkana bakıyoruz. İşte okulun nerede olduğu, işte hangi imkanlar sunduğu, yemeği, öğretmeni, sınıf öğretmeni, e, birçok şeye bakıyoruz ama rehberlik birimi hiç düşünmediğimiz, hep böyle arada kalan bir şey.
Hiç aklımıza gelmiyor aslında, değil mi?
Bazen ben şeye benzetiyorum. Yani iki binlerde falan böyle e, dizilerde psikolo psikoloğa giden ebeveynler gösterildiği zaman böyle aileler tepkileri biraz şeydi. Ya psikolog mu, ne gerek var?
Çok abartılı gibi gelirdi bize.
Hani evet ya ne yapacağız, ne anlatacağız psikoloğa? Yani ben giderim şurada biriyle dertleşirim mantığıyla bakılıyordu.
Evet, doğru.
Şimdi artık o oturdu mesela. Artık psikolog, psikoterapinin verimliliği ve faydası daha anlaşılır oldu.
Hı hı.
Ee, biraz gelişiyoruz. Yani aslında e, belki zamanla e, önümüzdeki beş on yıl içerisinde artık baktığımız parametre içerisinde bunlar bu da olacak.
Hı hı.
Ve aslında buradaki amacımız da bunun farkındalığını arttırmak aslında.
Hı hı.
Çünkü e, rehberlik servisini çoğu zaman okulda bir sorun olduğu zaman tanıyor anne babalar. Yani çocuğu yanlışlıkla
Tam ben de bunu söyleyecektim. Sanki rehberliğe giden çocuk sorunluymuş algısı da var biraz bizde, değil mi?
biraz o da var. Evet, yani sanki rehberliğe girdiyse bir önden hani bir sorun var gibi ya da sorunlu bir çocuk tırnak içinde hani böyle bir etiket var gibi oluyor.
Ortada bir problem var gibi düşünüyoruz.
Aslında rehberlik hani aynı e, yani aslında aynı psikoterapi gibi, psikolog gibi, terapist gibi aslında her zaman olabilir.
Adı üstünde. <laughs>
Yani illa hani hastalanınca gitmek değil, korunmak da hani kendimizi nasıl vitamin alıyoruz biz, e, işte hastalanmayalım, vücudumuzu dinç tutalım diye. Aslında terapi de bazen böyledir. Hastalıklardan korunma ya da işte ruhsal sağlığımızı korumak için bir gerekliliktir. Rehberlik de böyle. Aslında rehberlik her zaman işin içinde ve en başta olması gerekir. Ki çocuk önce e, o rehber e, Öğretmene güvensin, kendini açabilsin. Yoksa hiç iki yıl, üç yıl boyunca görmediği bir rehberlik birimine sadece bir ufak ya da büyük sorun olduğu zaman gördüğü zaman e, bu çocuk nasıl anlatacak, nasıl paylaşacak, nasıl güvenecek e, ya da nasıl anlaşıldığını hissedecek?
Hı hı.
Bunlar önemli konular aslında ve e, maalesef hani e, burada dediğiniz gibi rehberliğe giden çocuk etiketleniyor. Yani zaten rehberliğe gidiyor. Zaten onun bir sorunu var. Hani hemen böyle bir etiket verme şeyimiz de oluyor. Ee, o yüzden hani bu, bu konu gerçekten çok önemli ve üzerine düşünülmesi gereken konulardan biri.
Peki hocam, size danışanlarda var mı e, rehberlik servisinin tavsiyesiyle geldik? Yani bir doktorla devam etmelisiniz ya da bir psikologla devam etmelisiniz tavsiyesini verecek kişi rehberlik mi, servisi midir?
Yani okuldaki eğer süreç çözülemezse bu davranış sorunları olabilir, e, işte sınıfın düzeni olabilir, e, öğretmenin ders işleyişinin gidişatı ile ilgili ya da okulun kendi yapamadığı ya da sağlayamadığı bazı zorluklar varsa tabii ki o zaman aileyi alır ya da çağırır, arar, görüşür.
Hı hı.
Ama önce rehberlik kendi e, sisteminde, yani eğer kaliteli ve iyi bir ekiple ekip varsa, çünkü nasıl e, sınıf öğretmeni iyiyse çocuğun e, gelişimi de iyi oluyor. İşte İngilizce öğretmeni iyiyse İngilizcesini kolay öğrenmesi, anlaması, sevmesi nasıl etkiliyse rehberlik biliminin de güçlü olması, e, bu konuda yeterli olması da aslında süreci hızlandırıyor e, ve güçlendiriyor. Eğer o adımlar yapıldıktan sonra orada çözülemiyorsa o zaman bizim yapmamız gereken kısımlarda evet hem rehberlik hem sınıf öğretmeni gerekli durumlarda bize hani yönlendirme yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, aslında ben daha çok e, şeyin, okulların hani bazen kendileri bize rapor hazırlayıp yolluyorlar. Çocukla ilgili hani önden bilgi olsun diye, bilgi vermek adına e, süreci hızlandırmak için.
Hı hı.
Bazen de biz kendimiz okullara form göndeririz ve bize mail atarlar.
İstiyorsunuz.
E, çoğu zaman benim böyle yarım saat, bir saatte tanıdığım ilk hani bir aile ya da bir çocuk için e, öğretmenin yazdığı kelimeler bana o kadar çok bilgi veriyor ki. Yani oradan aslında ben hem çocukla ilgili bilgi alıyorum ama hem de öğretmenin çocuğu ne kadar tanıdığını, ne kadar e, bağ kurduğunu, ne kadar tan- anlayabildiğini, ne kadar sahiplendiğini, ne kadar kazanmak istediğini aslında birçok şeyde görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani oradaki cümleler, kurduğu ifadeler, çabayı da görüyorum.
Çabayı görebiliyorsunuz.
Aslında orası sadece çocukla ilgili değil, oradaki ilişkiyi aslında gösteriyor.
Hı hı.
Bazen bir form geliyor, bir sürü şey var. Çocukla ilgili birçok şey yazılmış, çok güzel anlatılmış. Bazen de sadece kısa, işte iyidir, güzeldir, başarılıdır, sorun yoktur. Hani bu mesela bence evet çok çocuğu tanımamanın verdiği basit sadece cevap verilen süreçler gibi hissettiriyor bende.
Geçiştirilmiş gibi. Olabilir. Evet.
Yani çünkü ben birini tanıyorsam, onunla ilgili bilgi vereceksem onu çok yönü, her yönüyle anlatabilmeliyim.
Hı
O yüzden aslında orada e, ki e, ilişkiyi ve çocukla ilgili ne kadar e, o bilgiye güvenebileceğimi de aslında hissediyorum. Ona göre e, aslında kendimi de biraz e, alı- ayarlıyorum. Yani kendi bilgimle beraber öğretmenin verdiği bilginin ne kadar tutarlı ve ne kadar e, güvenilir olduğu kısmını da aslında check ediyorum bir yandan.
Hı hı.
Çünkü bu kadar e, kısa ve basit bir ifadeyle o bende biraz soru işareti uyandırıyor. Yani o zaman biraz daha fa- fazla gözlem ya da farklı bilgilerden de hani kaynaklardan bilgi almak benim için değerli hale geliyor.
Evet.
O yüzden e, yani bununla ilgili hatta ben e, geçen e, haftalarda şöyle bir durum oldu bir ay önce. Bir okuldan bir çocuk geldi e, ve çocuk böyle o şey e, sınıfta e, yaramazlık işte davranış sorunları ama ilkokul bir çocuğu. E, daha yedi yaş. Küçücük minnacık bir şey.
Hatta altıdır belki.
Altı buçuk bile olabilir, evet.
<laughs>
Yani o kadar küçük minnacık bir şey. Ama yani o artık okuldan hani şey okula bir haftadır gitmiyor. Okula artık okul artık okul değiştirme şeyinde biz yapamıyoruz şeyine gelmiş. Ben de hani baktım ettim hani çocuk böyle şey e, yani her yerde böyle şey bir çocuk değil, yaramaz böyle hırçın bir çocuk değil ya da kontrol kontrol edilemeyen bir çocuk değil.
Okula karşı tepkisi var.
Evet, kesinlikle. Yani e, sonra okulla iletişime geçtim. E, işte onlara form gönderdik. Ondan sonra e, rehberlik, İngilizce öğretmeni, sınıf öğretmeni yazdılar. Bir form geldi. Destan. Üç formda dolu dolu ama çocuğu tanımak, evet çok iyi <laughs> tanımışlar ama çocuğu çocukla bir bağ yok. Yani sadece yani onu okurken ben şey hissettim böyle üç tane e, üniversitede hoca soruşturma geçiren biri yani böyle çok şey e, çocuk soruşturma geçirmiş gibi.
Akademik mi geldi hocam o yazı mesela?
Yani çocuk yargılamışlar çocuğu.
Evet.
Yani çocuk bunu yaptı, onu yaptı, işte e, bilerek yaptı, bir daha yaparım diyor. E küçücük çocuk yedi yaşında. Yani bir daha yapar mısın ya da bir daha işte böyle bir şey olur mu? E, bilerek tepki ölçmek için ya da işte orada e, hissedilmediği için yapacağım, bir daha yapacağım diyor. Yani
Ki bunun bir adaptasyon süreci olduğunu düşünürsek, değil mi?
evet.
Çok kıymetli bir süreç.
Ve okulla konuştum. Okul tabii bu süreçte bu sefer rehberlik biriminin üst kadrosu, üst yöneticisi benimle iletişime geçti. Anlattım. Sonra müdürle de konuştum. Ya bir saat sadece ona zaman ayırdım.
Hı hı.
Bütün iş, <laughs> işimi bıraktım. Bir saat konuştum. Dedim ki e, hocaya, dedim buradaki olay çocuğu yakalamak. Yani siz dedim e, buradaki verileri nasıl yazdınız, nasıl yolladınız bana? Ben dedim ağzım açık okudum bunları. Biz size objektif olmak zorundayız dedi. Dedim objektif olmak gerekiyorsa o zaman dedim gazeteci o zaman orada haberci bulunsun dedim. Amacımız objektiflikse eğer. Çünkü buradaki olay duygusallık aslında yani. O çocuk objektif olmak değil. O çocuğu davranışının arkasındaki duyguyu anlamak. Yani bunu hissetmediğimiz zaman zaten çocuğun e, neden tepkisel yaklaşımını anlamış oldum aslında.
Evet.
Yani çocuk çünkü kendini bağ kuramadığı için, güvenilmediği için, anlaşılmadığı için e, çocuk bu sefer de e, bir daha böyle bir şey olursa yapar mısın?
Hı hı. Bir bağ kuramamış. Hı hı.
Yaparım. Bu çocuk yapmam Diyecek bir çocuk değil. Bir kendi mizacı karakteri var. Ama böyle şey yani o raporu okuyunca bu çocuğun hemen savcılığa bildirilmesi lazım, yakalanması <laughs> lazım sanki. Yani o, o kadar üzüldüm ki yani çünkü e, burada bir çocuğu hani şöyle bir cümle, ben çünkü şuna da bakarım. Çocuğun adıyla hitap edilmesi ya da öğrencimiz denmesi bile benim için çok değerli. Hep bütün ifadeler benzer şeyde, hep aynı kelimeler ve e, yok öğrencinin, öğrencinin yani yani bununla ilgili biz ne yaparız?
İsim soy isim. Çok resmi. Hı hı.
Bu çocukla ilgili siz ne diyorsunuz? Yok. Hani biz bunları yaşadık, artık burada düşünmüyoruz mesajı var.
Bir işbirliği de yok yani.
Ben aile dedim ki siz dedim kendinizi yormayın. Yani burada hani boşa kürek okul değiştirin.
Okul değiştirin. <laughs>
Okul değiştirin en son dediğim şeydir. Hatta ilk başta okul değiştirin bile dememiştim. Dedim ki burada, burada zorlayalım şartları.
Hı hı.
Ben biliyorum o okul iyi bir okuldur falan. Hani sonra baktım ki ben aslında bu noktada yanılmışım. Ee, ve bu tamamen aileyi yoracak, çocuğu yoracak, bizi yoracak. Çünkü tek taraflı bu bilgiyle olacak bir iş değil. Yani bir çocuğun sadece okuldan alacağı şey bilgi olamaz.
Evet.
Hissedilmesi lazım. Yani okul, okul akademik şey bir şekilde yapılır, kazanılır, verilir.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk onu alır bir şekilde ama his anlaşılmayan çocuk, güvenilmeyen çocuk, kendi davranışın arkasındaki duygunun neden olduğu, bu bunun üzerine bağlanılmayan ya da çocuğu bir şekilde izin verilmeyen, güven verilmeyen bir alanda çocuk durmak istemez zaten.
Hı hı.
Çocuk zaten durmak istemediği için daha fazla onu gösterecek.
Hı hı.
Ama e, işte tırnak içinde şey yazmışlar. Bunu bilinçli yaptığını söylüyor. Bunu bunu ya. Ya dedim ki bu ne, nasıl, a, beynim yandı. Yani kafam <laughs> dedim ki o gün yani bunu ben aramam lazım. Bunu aramazsam, bu okulda görüşmezsem ben kendi işimle ilgili kendimi hiç rahatsız etmiyorum. Çünkü yoksa bu işler böyle böyle hani e, tamam okul değişti gitti ama e, evet geride kalan çocuklar var ve sanki bu doğruymuş gibi.
Geride kalan çocuklar da var.
Çünkü e, bir bakıyorsunuz tamam bu çocuk okuldan gitti. Bu çocuk yani çözüm bu mu yani hani?
Hı hı.
Eğitim içerisinde olan birileri olarak bizim yani sonuçta e, öğretmenler, bizler e, işte her e, yönlü baktığımız zaman biz bir çocuğu hemen tecrit edip ayıklamak zor, zor ayıklayarak mı aslında kazanacağız? Nasıl yapacağız yani? Tamam, sizin okuldan gitti.
Yolu bu mu? Evet.
Çözüm? Ya bilmiyoruz. Biz biz uğraşamadık. Yani demek ki biz uğraşmak istemiyoruz. Biz uğra- uğraşamıyoruz. Yani bu aslında bence üzücü. Ya çünkü o çocuk e, başkasının çocuğu, bizim çocuğumuz, herkesin çocuğu.
Hı hı.
Yani orada hani olay benden çıksın gibi baktığımız zaman bütün yakalayamıyoruz. Sadece kendimizi kurtarıyoruz.
E, hocam aslında son zamanlarda takip ettiğim ve bil, e, aslında medyada da çok bilinen kitapları olan bir e, sinir bilimci var. Onun bir sözü var aslında, e, benim çok hoşuma gidiyor. Sizin söylediğiniz de şimdi ona benzedi. Aslında görünmeyen zincirlerle hepimiz birbirimize bağlıyız. Çünkü şurada oturuyoruz, bakın beraber program yapıyoruz. Yani e, ya da bu mikrofondan benim sesim çıkıyor, sizin sesiniz çıkıyor. Kilometrelerce ötedeki kişi dinliyor bunu. Birlikte çalışıyoruz, birlikte oturuyoruz, yiyip içiyoruz, komşuluk ediyoruz. Dediğiniz gibi Yani e, bir başkasının çocuğu ya da bizim okulumuzdan gitti artık bizim öğrencimiz değil demek e, asla mümkün değil. Çünkü toplu olarak yaşıyoruz aslında. O görünmeyen zincirlerle bağlıyız aslında. Ve dönüp dolaşıp e, belki o çocuk benim çocuğumun arkadaşı olacak. E, belki yıllar sonra aynı üniversitede, lisede bir araya gelecekler.
Hı hı.
Belki benim komşumun çocuğu olacak.
Hı hı.
Biz birlikteyiz aslında, yani bunu kabul etmek lazım ve herkese böyle yaklaşmak gerekiyor zannediyorum.
Hı hı. Evet. Yani bir de hani atıyorum.
Sorunu çözmek gerekiyor.
Evet, yani mesela bir de şöyle bir maalesef algı var genel e, baktığım zaman. E, diyelim ki özel okulda hani bu süreç çözülemiyor. E, aile hani ya da işte aile kendince biz devlete gidelim madem hani özel okul tolere edemez ama devlet okulu her halükarda alır. Hani böyle bir böyle bir evet böyle bir süreç de oluyor.
Kabul edecek mecbur gibi. Değil mi?
Yani aileler de çıkmaza giriyor. Onlar da her gün aramaktan yoruluyorlar.
Evet.
Gerçekten çok üzücü bir şey. Yani bir annenin çaresizliği, yorgunluğu ve aranması her gün okulun numarasını görmek acaba yani çünkü annenin de sihirli bir değneği yok.
Hı hı. Çok üzücü. Çok üzücü.
Anne de böyle olsun ki hiçbir anne istemez böyle bir şeyi.
Evet, çok haklısınız.
Ee, ve daha kö- o ilerisi e, mesela bu şeydi o okuldaki müdürümüz bana şey dedi. Veliler dedi hatta dedi imza toplamışlar bakanlığa ileteceklermiş. Ne olacak yani bu çocuğu uzaya mı fırlatacağız ne yapacağız <laughs> yani gerçekten yani bunu e, veliler yapabilir de bu çocuk sonuçta okulu okuyacak yani bu çocuk hani konuşa zeki de bir çocuk aslında ve oynuyor aslında sadece e, şimdi biz T R T'de bir yandan izliyoruz.
Geldiği yere gönderelim. <laughs> Çözmek gerekiyor. Evet.
Oyunlarda bir şeyleri mesela atıyor, oyuncağı atıyor ve bakıyor. Sadece orada tepkinizi ölçüyor. Yani ben e, kabullenecek miyim? Benim her yönümle aslında beni kabul edecek misiniz?
Hı hı.
Bunu aslında ölçüyor. E, bir şekilde yargılayıcı ve eleştirel bir tutumla beraber çocuk orada tepkiselliği ortaya koyuyor. Yani burada maalesef bazen biz de hani ben de bir ebeveynim. Hani veli olarak bence bizim de biraz düşünmemiz lazım. Yani bir çocuğu hemen tamam bizim sınıftan gitsin. Nereye gidecek? Ya da başka yere gittiği zaman ne olacak? Beni ilgilendirmiyor. Yani çok bu noktada gerçekten bencilleştik biraz da. Hani maalesef hani eee, o konuda böyle herkes kendi e, yolunda, herkes kendi çocuğunu, e, kendi geleceğini düşünüyor ama bu ülke yani hepimizin ve hepimiz için önemli ve sadece eee, bizim sürecimiz iyi olsun da diğerleri nasıl olsun kısmıyla beraber bu çark dönmez.
Evet, doğru. Dönmez.
Ve toplumun içerisinde sonra da neden bu böyle oldu, neden bunlar arttı demeyelim, sormayalım.
Çok haklısınız. Hı.
Çünkü hani e, böyle kesinlikle yani biz şimdi böyle hani akşam programlarında olur konuşurlar, bir konuyu tartışırlar ya aslında bunu şu an biz konuşuyoruz ama aslında bir yandan da çocuklarımızla bu tohumu ekiyoruz.
Hemen yanı başımızda aslında. Kendimize bakmamız gerekiyor. Evet.
Yani e, en baştan düzelteceğimiz yeri sadece konuşarak neden neden ya da işte Z kuşağı yeni kuşak niye böyle yeni şu şöyle evet niye böyle olduk ama yani kendimize bakmıyoruz.
Niye böyle olduk? <laughs> Değil mi hocam? Evet, çok haklısınız.
Yani geçen hatta bir okulda bir söyleşideydim. Ee, ergenlerle ilgili konuşuyorduk. Dedim ki hani e, ben ergen her zaman dediğim gibi ergenlerin tarafındayım. E, bugün o, o amaçla geldim ama Dedim e, gerçekten önce bizim kendimize bak- bakmamız gerekiyor. Yani ben şimdi e, şöyle örnek vereyim. Daha önce Konya'daydım. E, bundan üç yıl öncesinde. Konya'da trafik diyorum çok kötü diyordum. Ankara'ya geldim. Ankara daha kötü. <laughs> Yani ve Ank yani Türkiye'nin başkenti, yol verme diye bir şey yok. Yani yandan çıkacaksınız. Döner kavşakta e, göbektekine izin vermek yok.
Sinyal verme yok. <laughs>
Herkes kendi bildiği gibi gidiyor. Dedim ki burası daha kötüymüş. Yani Konya nur nimetmiş dedim. Hani <laughs> tamam Konya'daki belki okumuşlukla dedim hani belki şeydir falan. Ankara daha böyle memur ve okumuş, beyaz yakalı. Tam tersi.
Evet.
Yani
Çünkü kökünde o bencillik var bence hocam.
evet yani
Benim işim daha önemli. Ben de, benim işim daha acele.
kesinlikle. Evet yani biz ergenleri, çocukları, okulu konuşuyoruz. İşte okul neden böyle yaptı? Öğretmen neden bunu yapmadı? Yani herkesi suçlamak çok kolay ama iş kendimize gelince bunu cesurca yapmıyoruz.
Görmüyoruz.
Evet yani çünkü bence çocuklar, ergenler bunu zaten trafikte çok net görüyorlar.
Evet.
Yani birbirine saygısı olmayan yetişkinler, birbirine o e, işte izni vermeyen, tolere edemeyen, bekleyemeyen, yaya geçidinde geçmek Ankara'da zor. Yani bir yayaysanız eğer ve ışık yoksa orada kimse durmaz.
Evet.
Ben bazen e, evin civarında bazen karşılaşmam gerekiyor. Bir bakıyorum, yani duranlara bakıyorum plakasına sadece böyle e, sıfır altı dışındaki her plaka otuz dört falan böyle hani e, diğer plakalar. Yani gerçekten e, böyle bir süreç var ve çocuklar bunu görüyor, öğreniyorlar ve sonra içselleştiriyorlar ve sonra biz onlara diyoruz ki bu çocuğa da biz her şeyi yaptık.
Evet, maalesef görüyorlar.
Her şeyde e, bu kadar en iyi okullara gidiyor, en lüks şeyleri veriyoruz işte bir dediğini iki yapmıyoruz ama bu çocuk neden böyle?
Hı hı. Çok haklısınız. Benim on üç yaşında kızım var. Trafik konusuna gelecek olursak, e, yaya geçidinden e, geçeceği zaman ben de Ankara'da şu tembihi yapıyorum. Işığa güvenme, sana yeşil yanıyor olabilir ama o sırada senin yoluna sağa dönen birisi olabilir. Biri geliyor mu diye sen yine de bir kere daha <laughs> kontrol et diye tembih ediyorum. Çünkü maalesef dediğiniz gibi.
Evet.
Ee, aslında az önce söylediğimize geliyor. Hepsi bir bütün oluşturuyor. Sohbetin sonuna doğru ben şunun da altını çizmek istiyorum. Tekrar çocuklarımıza, ergenlerimize, eğitim öğretim sistemimize, rehberlik servisine, e, siz hekimlerimize dönecek olursak, ailelere dönecek olursak, biz bu yayını yaptığımız ilk günden beri hep Semih Hocam siz şunu söylüyorsunuz: bağ kurmak. Hep bunun altını çok çizdik.
Hı hı. Hı hı.
Dokunmak, hissettirmek, bağ kurmak. Ee, yani illa hani çok önemli bir şey söylediniz. Her şey akademik başarı ya da işte ne bileyim bir yabancı dili çok güzel öğretiyor olmak bir okul seçiminde ya da dediğiniz gibi bence çok ironik ama yedikleri yemeğe kadar dikkat ediyoruz aslında ama yedikleri yemekten önce gerçekten o bağı kurabilmek çok çok önemli. Bir öğretmenin bir çocukla kurduğu bağ çok kıymetli bence.
Çok önemli.
Ee, bir de az önce dediğiniz gibi yani babam da böyle yapıyor trafikte. İşte annem de komşuyla konuşurken böyle. Öğretmenim öbür öğretmenle konuşurken böyle konuşuyor. Çocuklar aslında sünger gibi değil mi hocam?
Hepsini görüyorlar. Ve hani e, biz e, sadece yani bilgi üzerinden, yani sanki sadece teorik bilgi üzerinden bir kişinin yetişeceğini düşünüyoruz. Ama esas nokta e, deneyim, davranış, gö- gözlem.
Ama öyle değil. Gözlem.
O yüzden çocukların e, davranışları da duygular üzerinden ve çocuklar o e, sizin e, ona nasıl baktığınızı, nasıl, ne amaçla e, konuştuğunuzu hissediyorlar. E, ve rehberlik birimi de gerçekten burada çocuğu anlamak ve e, kazanmak üzerine gittiği zaman, yani mesela şimdi bir çocuk için inatçı, sinirli, agresif, işte bilerek yapıyor ifadesi yerine zorlanan, e, baş edemeyen, e, regüle olamayan.
Hissediyorlar.
Şimdi bunlar baktığımız zaman basit gibi ama farklı. Çünkü birinde anlamak var.
Hı hı.
Yani diğerinde, yani diğerini etiketliyoruz. Hemen tık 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 tık, yani etiket atıyoruz hemen çocuğa.
Evet.
Ve çocuğu kazanmak üzerine bir motivasyonumuz da olmuyor ve ön yargıyla bakıyoruz. Ama diğerinde yani bu çocuğun bir, bir şeyi var. Yani her çocuk aynı değil. Yani e, her çocuğun duygusal regülasyonu aynı değil.
Evet.
Davranışları aynı değil. Ev ortamı aynı olmayabilir. E, her aynı üniformayı giyen, aynı işte e, ayakkabıları giyen çocuk aynı duyguya sahip değil. E, o yüzden çocukları standartize ve aynı şekilde benzer yapıda bekleyemeyiz. Ama onları biz kazanabiliriz.
Kazanabiliriz.
Buradaki bizim bakış açımız gerçekten çok değerli ve hani e, buradaki esas şey de belki gerçekten empati. Bizim buradaki en çok belki e, yani sadece okul değil her yerde en çok belki e, baktığımız şey, eksik olduğumuz şey aslında empati. Yani evet, yani şey kısmında hani o bencillik kısmı ve empati süreci maalesef bizim şu an e, belki kronik bir sorunumuz ve bu yüzden de Ee, insanlar e, gerçekten şu an terapiye ve psikoloğa, işte psikiyatriye ihtiyaç daha fazla arttı.
Toplu biçimde. Değil mi?
Çünkü gerçekten anlaşılmak, derdi anlatacak, paylaşacak, çözüm bulacak çıkamıyorlar.
Hı hı.
Çünkü yani e, anlaşılmak e, kısmı e, çok aslında zor bir iş. Yani insanların güvenebileceği, paylaşabileceği e, ve günlük rutinde her gün bunun tekrarlanıyor olması yorucu.
Yorucu.
O yüzden e, okul rehberlik dedik ama aslında e, Ankara'ya geldik sonrasında ve Ankara Türkiye'nin başkenti ve gerçekten Türkiye'ye bir e, şey yapması lazım.
Topluma geldik. <chuckles>
Bu noktada insan davranışları, yol gösterici, ayna tutucu olması, ışık tutucu olması lazım aslında.
Yol gösterici olması lazım.
O yüzden ben bu konuya e, denk geldiğim yerlerde olabildiğince <laughs> söylüyorum. Çünkü gerçekten bunu konuşmadıkça e, biz de ha burası böyleymiş deyip böyle gidiyoruz.
Kabul ediyoruz belki de.
Yani evet, onu
O bir gerçek bilgiye dönüşüyor bizim için sanki hocam.
kesinlikle doğru olanı unutup biz de davranışa hani o e, de- şey olur ya hep e, işte herkesin yaptığı bir süreci orada kendimizi kaptırıyoruz ve hani orada ya, uğraşmıyoruz, çabalamıyoruz.
Bir kurala dönüşüyor. Kabulleniyoruz.
Yani çünkü uğraşmak, e, bununla ilgili çabalamak zor. Şimdi benim anlattığım hikayede bir saat bir okulla konuşmak bir doktor için aslında gereksiz bir zaman gibi gelebilir. Benim için sonuçta bir, bir seans dilimi. Ama yani oradaki süreç şu. Yani bunu ben konuşmasam da o okul ya da başka bir şey. Ama sonuçta bir farkındalık. Yani bir orada bir düşünmelerini istiyorum. Bir sorgulasınlar. Yani orası da biz yaptık doğru ya da biz işte yılların şu kurumuyuz değil. Yani herkes yanlış yapabilir. Ben de yanlış yapabilirim. Yani herkes hata yapabilir.
Hı hı, tabii ki.
Yani ben e, buradaki amacım bunu nasıl çözeriz? Sadece e, geleceğimiz, çocuklarımız, işte yirmi üç Nisanları kutluyoruz, yirmi dokuz Ekimleri kutluyoruz. Yani bu durum sadece bayramlarda hatırlanacak ya da kutlanacak bir durum değil. Her zaman çocuklarımıza sahip çıkmalıyız.
Evet, çok haklısınız. Burada da ince bir çizgi var bence. İyi bir eğitimci olmak, iyi bir öğretmen olmak, e, iyi bir e, rehberlikçi olmak, iyi bir doktor olmak, belki o ince çizgi ve bunun yanında bu işten para kazanmak ya da ticaret yapmak farklı.
Hı hı.
E, dediğiniz gibi belki beş yüz öğrencisi olan bir çocuk, bir çocuktan ne olacak ya diye düşünmek var ama o bir çocuğu kazanabilmek var.
Hı hı.
Sizinle işbirliği yapmak var. Çok kıymetli. O yüzden e, öğretmen e, ilişkilerini e, rehberlik servislerinde katarak e, hep söylüyoruz aslında okullarda çocuklar ailelerinden daha fazla vakit geçiriyor.
Tabii tabii.
Onu da unutmamak lazım yani.
Kesinlikle. O yüzden çok değerli zaten.
Arkadaşlarıyla, öğretmeniyle, rehberlik servisiyle, belki kantinde çalışan bir hanımla, bir beyle çok daha fazla muhatap oluyor çocuğumuz.
Evet.
O yüzden e, herkesin e, bir okul ortamında olduğunu belki de unutmadan dediğiniz gibi bağ kurması çok kıymetli. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Hı hı. Ben teşekkür ederim.
Çocuk ve ergen psikiyatristi doçent doktor Semih Erden'le birlikteydik efendim. Haftaya hangi konuyu konuşacağız bakalım. Ee, çocuk ve ergenlerimizin hayatlarına ışık tutuyoruz ve hep onların tarafında olduğunun da altını çiziyoruz hocamla beraber. Yarın aynı saatte yeni bir memleket treni yolculuğunda görüşmek dileğiyle değerli dinleyenler. Hoşçakalın.
Memleket Treni.